E, NodeJS ile geliştirme, yazılım geliştirme serisini, hani bu videosunda, ilk önce bir, ilk videosunda e, NodeJS bir anlatmıştık nedir. E, sonra NodeJS'in derinlemesine bir şemasını e, incelemiştik. İşte javascript motoru ve libuv'nin nasıl birleştiğini. E, hafiften bir libuv'nin detayına girmiştik. Şimdi bu videoyla beraber bu ikinci videoda libuv'nin e, içine doğru gireceğiz ve e, libuv'nin event loop'unun nasıl çalıştığını e, göreceğiz. E, ve daha sonra işte event callback queue'nun nasıl yani nasıl entegre olduğunu ve worker thread'lerin nasıl entegre olduğunu göreceğiz. Ve bu sayede yani javascript tarafını zaten biliyoruz. Javascript kodlarını işliyor. Asıl ağır işlemleri yapan kısım libuv tarafı demiştik. Yani libuv ve NodeJS binding tarafı. E, dolayısıyla ağır işlemleri yapan tarafın nasıl çalıştığını anladığımız zaman javascript motorundan hani onları nasıl daha performans yönetebileceğimizi anlıyor olacağız. Şimdi libuv'nin sağladığı event, yani libuv ne demiştik? Bir event loop, worker thread ve callback event queue sağlıyor demiştik. İşte onlardan event loop. Event loop ne yapıyor? Event loop bir sonsuz döngü şeklinde timer'ları, pending callback'leri, idle prepare işlemlerini, poll işlemlerini, check işlemlerini ve close callback işlemlerini yapıyor. Yani sonsuz şekilde. Ha bu arada tabii burada hani callback queue'da birden fazla queue var demiştim. Yani bir, birden fazla aşama var. Hepsi için ayrı queue var demiştim. O birden fazla aşama bunlar. Yani timer, pending callback, idle prepare. E, idle prepare için yok bu arada. E, poll, check ve close callback. Bunların hepsinin queue'su var. E, dolayısıyla hani e, bu queue'ları ayrıca yönetiyor. Yani her birinin içinde ayrı, e, her timer için bir queue var. Pending callback için bir queue var. Ve bu queue'ların içinden e, çekip işlem yapıyor event loop. E, event loop'un aşamaları, yani şurada gördüğümüz aşamaların açıklamalarını ben burada anlatayım. Şimdi timer aşamasında set timeout ve set interval ile ayarladığımız callback'ler çalıştırıyor. Yani hani bir saniye sonra şunu çalıştırır veyahut da sıfır saniye. sıfır saniye demek aslında hani hemen sıfır saniye sonra çalıştırmak demek değil. Sonuçta o event loop ne zaman işlemini bitirip sonra hani set timeout sıfır dediğimiz zaman aslında timer'da bir queue'ya ekleme yapıyoruz ve event loop ne zaman e, müsait olursa, bu sıraya gelirse o zaman, o zaman bizim kodumuzu işleyecek. Belki bu bir, bir, birkaç milisaniye sürebilir. Yani sıfır saniye olmuyor yani. Te, teoride sıfır gibi gözükse de pratikte öyle olmuyor. Bazen ha, yani tam denk gelir. Koyduğumuz anda e, event loop timer'da gel, geliyordur. Sıfır saniye oluyor. Yani dolayısıyla hani hiçbir zaman sıfır demek değil. O e, uygun olan ilk an demek gibi oluyor. Set interval'de e, aynı. Bu arada bu set timeout ve set interval yani bu e, JavaScript'in bir özelliği değil. Bunlar yani JavaScript'in içinde bulunduğu ortamın özellikleri. JavaScript sadece callback'ini veriyor ve diyor ki bana e, bu set timeout ve set interval'in kuralına göre callback'i çağır. Bunu bekliyor. JavaScript'in beklediği bu.
Pending callback. Pending callbacks, birazcık bunu anlatmak zor. Şimdi I O işlemleri yapıldığı zaman genelde işlemler hemen yapılıp bitirilmeye çalışıyor. Yani bitişine, yani atıyorum dosya okuma, dosya okumayı bitirdiğimiz zaman sonra sonucunu döneriz. Ama bazı durumlarda hani bu daha çok o uygun, yani o çağrıyı, yani atıyorum dosya okuma olur, başka bir şey olur. Çağrıyı yazan kişiler in e, fark ettiği bazı durumlar olur. Mesela belki o anda dönmedi, bir sonraki event loop'un döngüsünde işlensin diyebilir. Yani çeşitli X Y Z nedenlerden dolayı. E, dolayısıyla hani pending callback e, bu daha sonraya aktarılmış. Yani sonuçta ne demiş? Queue demiş, değil mi? Queue'ya aktarıyor yani. Pending callback queue'suna ekliyor. Sonra event loop döndüğü zaman tekrar işliyor. Yani event loop belki bir saniye sonra da ulaşabilir. sıfır saniye, sıfır nokta beş saniye sonra da varabilir. Ne zaman varacağını bilmiyoruz ama bir sonraki döngüde ulaşıyor pending callback'e. Dolayısıyla pending callback birazcık yani bunu bilerek e, o kütüphaneyi geliştiren kişilerin kullandığı bir mekanizma. Idle prepare biraz önce bahsetmiştim. Internal işlemler için kullanılıyor. Poll e, daha çok I O işlemleri için, yani bu dosya okuma olabilir, H T T P çağrıları olabilir. Yani bunun gibi birçok e, işlemler için poll kullanıyoruz. E, poll aşamasında yani I O ile alakalı bütün callback'ler çağrılıyor. Yani atıyorum bir dosya okumayı başlattık. Dosya okumanın sonucu e, poll queue'suna ekleniyor. Poll aşamasına geldiği anda event loop o oradaki bütün gördüğünü çalıştırmaya çalışıyor. Tabii ki hepsini çalıştırmıyor çünkü poll e, I O işlemi olduğu için ve dat- çok büyük datalar olduğu için belki uzun sürebiliyor. Dolayısıyla orada bir akıllı mekanizması var. Yani çok e, atıyorum e, on saniye sürmüşse poll'un, yani sonuçta queue'de beş event varsa on saniye sürmüşse hani hepsini işlememeye çalışıyor. Orada biraz da kilitlenme olmaması için daha sonraki loop'a e, aktarıyor. Yani önce yani loop devam ettiriyor. Hemen her şeyi bitirmeye çalışmıyor. Bu e, poll aşamasında hani close callback'leri, işte set timeout, set interval, e, set immediate callback çağrıları hariç bütün callback'ler çalıştırılır. E, dolayısıyla yani burada bu poll sonuçta I O işlemi yaptığı için, I O işlemlerinin e, ne derler, eventleri olduğu için yani biraz vakit alabilir. E, dolayısıyla node bazen gerekli durumda bloklanabilir. Yani bloklanmış gibi gözükür orada. Check aşaması set immediate callback'lerini burada çağırıyor. Set immediate, set interval, set timeout gibi bir sonuçta fonksiyon. Hani set immediate'in poll'dan sonra çalıştığını bildiğimiz için set immediate kullanıyoruz. Ve set immediate'i genelde bir poll, yani poll işlemini, sonuçta poll neydi? I O işlemi, değil mi? I O işleminin callback'ine hani koymayı koyulur genelde set immediate.
Veya hani biliyorsunuz check aşamasını poll'dan sonra çağrılacak. Yani bu o, o an işinize yarıyorsa o an çağırabilirsiniz. E, bu tamamen e, set immediate genelde NodeJS uygulamalarında kullanmayız. Daha çok e, hani o kütüphaneyi geliştiren, yani bir I O işlemi yapan kütüphaneyi geliştiren kişiler daha çok kullanır. Tabii biz de gerekli noktalarda kullanabiliriz. E, close callback aşaması. Bu aşamada e, close callback'ler, yani bir soket, işte e, dosya kapatma gibi e, callback'lerin çağrıldığı aşama. Şimdi burada e, en önemli detay şu arkadaşlar. Şimdi I O eventleri işlenir. İşte set timeout, işte callback işleniyor. Set timeout'ın timer'a gideceğini biliyor. Peki yani bu e, libuv kendi kendine mi biliyor bunu? Hayır. Bunu kendi kendine bilmiyor. Bunu geliştiren kişiler zaten set timeout'ın timer işlemi olduğunu bildiği için timer e, hani bunun tipi timer'dır gibi belirliyor. I O işlemi ise I O işlemi gibi o verdiği için çağırdığımız çağrı I O şeklinde e, davranıyor. Sonuçta hani yoksa atıyorum timer gibi de davranabilirdi. Niye timer gibi davranmıyor? Çünkü hani o şekilde geliştiriyorlar. Diyorlar ki bu I O akışında ilerleyecek. Yani bunun tipi I O'dur. E, bunun dataları şunlar şunlar ve bunu I O işlemi e, akışında ilerler. Ve bu sayede onun sonuçları, yani poll mesela onun callback'leri poll'un içine ekleniyor. Poll queue'ye ekleniyor ve orada, onun da event loop oradan işliyor. Yani gidip de timer'a eklemiyor yani. Yani bunu bilerek geliştirildiği için her şeyin de belli bir sırası ve belli bir düzeni olduğu için e, tabii ki mesela close callback niye hani poll'da değil? Bu e, hani sonuçta bu NodeJS e, bütün işletim sistemlerinde kullanılacağını bildiği için bunu geliştiren kişiler, e, NodeJS geliştiren kişiler yani hani callback, e, close callback'lerini poll'dan sonraya koymayı daha doğru olduğunu e, deneyimle görmüşler ve e, bu aşamalar bu şekilde şekillenmiş. Yani bir günde böyle tam poll ondan sonra close callback dememişler. Yani bunu geliştirirken fark etmişler ki aslında close callback'leri poll içinde değil de kendi ayrı e, hani poll'dan sonra e, işte check diye bir ara belki aşama yoktu. İlk başta mesela poll'dan sonrayı belki. Yani sonradan fark ettiler ki aslında bir ara check aşaması eklemek lazım. Hani poll işlemlerini kontrol etmek gibi bir, bir amaçla diyerekten check de o doğmuş. Ee, yani nasıl gelişmiş bilmiyorum. Tamamen varsayıyorum ama demeye çalıştığım şu. Yani kendi kendine e, ilk günden tamam bunlar böyleydi, bunlar böyle varsayılmadı. Zaman içinde böyle oluşmuş ve şu anki yapısı Event Loop'un bu. E, belki ilerleyen zamanlarda yeni e, aşamalar eklenecek. Belki de eklenmeyecek. Ama e, zannedersem hani uzun bir zaman oldu NodeJS'in ortaya çıkalı. E, zannedersem şu anda oturmuş haldedir. Çünkü her şeyi kaplıyor zaten şu anda NodeJS. Şimdi Event Loop'u biraz daha e, hani şema şeklinde görelim. Yani böyle bir e, şöyle bir gördük e, ama yani daha böyle e, şema şeklinde görsek daha net anlaşılır. Şimdi event neydi?
Sonsuz döngü, bir while true döngüsü. <clears throat> Timer'da bir queue var demiştik. E, şimdi her bir aşamaya tick diyorlar e, NodeJS'te. Yani NodeJS bir tick ediyor. Timers'taki işlemleri yapıyor. Tick ediyor, callback işlemlerini yapıyor. Tick ediyor, call, poll işlemlerine bakıyor. Tick ediyor, immediate işlemlere bakıyor. Tick ediyor, close işlemlerine bakıyor. Sonra tekrar başa dönüyor. Yani başa e, while'ın başına dönüyor. Timer, callback, poll, immediate diyerekten böyle zamanla yani her, herhangi hiçbir şey kalmayana kadar, yani e, e, exit olana kadar bunları sırayla queue'leri işliyor. E, queue'lerin callback'lerini çağırıyor. Birileri queue'ye e, sonuçta bir işlem ekliyor. Va, e, event loop'un amacı queue'ye eklenmiş her şeyi belli bir e, sırayla işleyebilmek. Ve bu sayede herkese bir zaman yaratabilmek. Yani timer'da, callback'e işte zaman yaratabilmek. <clears throat> Şimdi gelelim worker thread. Yani ne demiştik? Event loop bir callback queue var demiştik. Event loop kendisi var. I O işlemleri thread'lere aktarılıyor demiştik bir önceki videoda. Şimdi worker thread'lere gelelim. Şimdi worker thread'ler, hani biraz önce dediğim gibi I O işlemleri, e, zaman alıcı işlemler, şimdi bunlar worker thread'lere aktarılıyor. Yani I O işlemleri ayrı bir işleniyor. Thread'ler bu arada gerçek thread. Dolayısıyla bu worker thread'ler yani I O işlemlerini gerçekleştirmek için kullanılan thread oluyor. Yani burada atıyorum NodeJS açılırken belli sayıda thread yaratıyor ve hep sabit kalıyor. Yani öldürmüyor. Yani bu arada teknik e, detayını tam yüzde yüz bilmiyorum. E, ama öldürmediğini düşünüyorum. Çünkü threadleri öldürüp yaratmak pahalı bir işlem. Dolayısıyla e, hep açık tutuyordur ve bunun sayesinde atıyorum bir I O işlemi geldiği zaman o açık thread'e e, işlemi gönderiyor ve thread bu iş, e, işlemi gerçekleştiriyor. E, ve e, ilk başta yani varsayılan olarak dört tane thread oluyor. Yani thread pool'unda dört thread var. Dolayısıyla aynı anda eğer hiçbir ekstra bir işlem yapmazsak e, dört tane I O işlemi gerçekleşiyor. Mesela <clears throat> mesela Ajax isteği, Ajax isteğinden, yani H T T P çağrısından aynı anda dört tane gerçekleşir paralel olarak. <clears throat> Ama bu thread pool ayarlanabiliyor bu arada. Tabii ki bu e, ayarlama sonuçta işletim sistemine de bağlı olduğu için yani maksimum bin dört yüz bin yirmi dört tane açabiliyoruz. Ama tabii ki bin yirmi dört taneyi kaldırabilecek yani donanımınıza da bağlı. Yani düşünsenize e, bin yirmi dört tane work thread açtınız ama sonuçta işletim yani işletim sistemi veyahut da cihazınızda paralel olarak bin yirmi dört taneyi götürecek kadar kapasite yoksa bin yirmi dört tane açılmaz, o anda çöker yani uygulama. Dolayısıyla hani böyle bir detay var. E, maksimum bin yirmi dört tane açabiliyoruz ve yani uygulama başlarken process env U V thread pool size eşittir işte altmış dört diyerekten size'ını ayarlayabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi e, hani performansı arttırmaya yönelik bir ufak bir detay bu.
Daha birçok detay var. Ben zaman içinde bunları göstereceğim. Bu bunlardan biri. Yani hani burada e, bu I O işlemlerini gerçekleştirmek için I O e, worker thread olduğunu bildiğiniz zaman ve oranın da bir bloklanma, çünkü aynı anda mesela on işlem yaparsanız sonuçta işlem e, uygulama daha hızlı çalışacak da dört tane işlem yapınca yavaş çalışıyor. Hani hemen ne yapacaksınız? on yaptığınız zaman artık uygulamanın e, daha performanslı hale gelecek. Çünkü on tane I O işlemi paralelde gerçekleştiriyor olacak. Worker thread'leri bu arada NodeJS kodlarından erişip kullanabiliyoruz. Onun için hani dokümantasyonu var zaten worker thread'leri kullanabilmek için. Dolayısıyla şimdi worker thread'lerde hani worker thread'lerin içinde bu arada şey Java çalıştırabiliyoruz yani. O şekilde bir ayarlama yapıyor. Yani buradaki worker thread'ler e, Java çalıştırıyor şeklinde değil. Buradaki thread'ler yani o e, I O yani dosya okuma H T T P gibi işlemler için kullanıyoruz. E, aynı mantıkta bu worker thread'leri Java çalıştırabiliyor hale getirebiliyoruz Node.js'le. Şimdi bu şekilde e, NodeJS'in aslında altyapısını görmüş olduk. Yani hem NodeJS'in temeli bu arkadaşlar. Şimdi burada hani e, neyi görmüş olduk aslında bir yandan? JavaScript single thread değil mi? Ama callback'ler sayesinde, yani asenkronluk sayesinde e, talep ettiği bir işlemi, atıyorum burada dört tane arka arkaya Ajax isteğimiz var. Çünkü olabilir bazen mesela profilini oku, e, işte sonra son transaction'larını getir, sonra işte şunu getir, bunu getir. Yani dört tane işlem var diyelim bir ekranı da gösterebilmeniz için, data gösterebilmek için. Ne yapıyorsunuz? Biliyorsunuz ki dört taneyi mesela promise'i alıp arka paralel olarak çağırabilirsiniz. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki libuv atıyorum dört tane iş e, paralel olarak, yani dört işlemi de paralel olarak gerçekleştirecek. Dolayısıyla çok yakın zamanlarda tamamlayacak. Yani tabii ki bu o çağırdığınız e, iş, H T T P isteğinin bitiş süresileri farklı olabilir. Ama önemli olan hani o dördünün paralel olarak, gerçekten paralel olarak işleneceği. Ve bu sayede hemen işleminizin sonucunu e, tek bir adımda, yani atıyorum dördünü sırayla bir tane, iki tane, üç tane, dört tane beklemek yerine hepsi birer saniye mesela bir saniyede ya da atıyorum bir buçuk saniye sonra hepsinin sonucunu alıyor olacak. Yani dört tane beklemiyorsunuz, bir buçuk saniye bekliyorsunuz. Yani bunu, bu kodu nasıl yazarsınız? Bunu bilerek yazarsınız. Hani bunu bilmeseydiniz belki önce bunu çağırayım, sonra onu çağırayım, sonra bunu çağırayım. Yani sırayla çağırıyor olacaksınız. E bu sefer ne olacaktı? Boşu boşuna performans kaybı. Aslında bunu bildiğiniz zaman e, hani orada worker thread'ler var. Ha, ben biliyorum bunlar paralel çağırdığım zaman yüzde doksan ihtimalle veyahut yani o anda başka bir işlem yoksa I O işlemi yüzde doksan ihtimalle dördünü de paralel çağıracak ve bana e, anında yani hani En son işlem ne kadar sürede bitiyorsa eşitlik işareti, o kadar sürede işlemin sonucunu alacağım. Dediğimden çok performanslı bir e, uygulama yazıyor olacaksınız. Gördüğünüz gibi teknik detayları, yani hani şu work thread'lerin adetinin artırılabilmesini bilmek e, ama bir sınırının olduğunu da bilmek. Yani bu tür detaylar e, NodeJS ile yazılım uygulama geliştirirken genelde değil, bahsetmiştim e, girişte. Genelde server uygulamaları ben burada geliştiriyor olacağım bu seride. Ve server uygulamayı performans hale getirmemiz gerekiyor. Yani bu detaylar o performansı arttırmamızı sağlayacak. Yani, e, yani bazen work thread arttırmayacağız da yani bir tane NodeJS değil de iki tane NodeJS çalıştıracağız. Neden? Çünkü e, sonuçta şey sınırı var yani. Hani o bir Node.js'in çalıştırabildiği bir sınırı var. E, sonuçta JavaScript kodunun da bir sınırı var. Yani bunu sınırı aşabilmek için e, iki tane NodeJS çalıştıracağız gibi hani e, scale etme dediğimiz olayları yani bu teknik detayları bildiğimiz için yapıyor olacağız. Çünkü bir sınırlamaları var. Sınırını bildiğimiz zaman onu aşabilmek için e, yaratıcı çözümler böylece elde ediyor olacağız. E, zaten zaman içinde bu çözümleri göreceğiz yani. Bu video bu kadar arkadaşlar. E, bir sonraki videoda yavaş yavaş NodeJS ile bir uygulama geliştirmeye başlayacağız. Ufak basit uygulamalarla daha sonra da bir server uygulamasına doğru e, geçiş yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes kendine iyi bakın. Bay bay.